Merhaba arkadaşlar. Benim adım Miray. on yedi yaşındayım. Pizzayı çoğu insan sever. Ben de onlardan biriyim. Fakat benim pizzayla ilişkim maalesef takıntı seviyesinde. Günde üç öğün, sabah, öğle, akşam sadece pizza yiyebiliyorum. Sadece pizza yiyor olmam, farklı farklı pizzalar yediğim anlamına gelmiyor. Her gün sadece şu şekilde yiyebiliyorum. Sabahları peynirli pizza, öğlenleri mantarlı pizza, akşamları yine peynirli pizza. Mantarlı pizzayı sabah kahvaltısında veya peynirli pizzayı öğlen yemeğinde yemem mümkün değil. Yaşadığım durumun temelinde yemek konusunda seçici biri olmam var. Çok küçükken bile yemek seçen bir çocuktum. Fakat yemek seçme derken normal bir yemek seçme gibi düşünmeyin. Bazı insanlar örneğin domates sevmez. Bazıları yumurtayı ağzına koymaz. Bazıları et gördüğünde midesi bulanır. Benimki böyle bir şey değildi. Benim yemediklerim değil, yediklerim sayılıydı. Mesela dört beş ay sadece havuç yerdim. Bir gün onu pat diye bırakırdım. Yalnızca reçelli ekmek yemeye başlardım. Bunları yediğim dönemlerde ağzıma başka bir şey sürmezdim. Sadece sevdiğim şeyleri yemeyi tercih ederdim ve bıkana kadar da tek bir şey yerdim. Annemin dediğine göre bu konuda dedeme çekmişim. Ben doğmadan önce öldüğü için onu hiç tanımadım. Annemle yemek konusunda çok tartışırız. Yine öyle bir günde annem ağlayarak babasından, yani dedemden bahsetmişti. Deden de tıpkı senin gibiydi. Hatta kötü örnek olmamak için bu huyunu bizden gizlerdi. Ben onunla hiç aynı masada yemek yediğimizi hatırlamıyorum. Bizimle masaya otursa bile bir şey yemezdi. Ben tokum, size afiyet olsun derdi. Sonradan onun çok az şey yiyebildiğini öğrendik. Büyükannenin söylediğine göre sadece haşlanmış tavukla haşlanmış sebzeler yiyebiliyormuş. Diğer yiyeceklerin kokusuna tahammül edemediği için yiyemediğini söylüyormuş. Bunu öğrenince onun adına çok üzülmüştüm. Bir ömür sadece tavuk ve sebze yiyerek geçer mi? Dedeninki geçti. O yüzden senin de aynı sorunu yaşaman beni çok üzüyor. Öte yandan elinden bir şey gelmediğini de biliyorum. Annem benim adıma üzülmekte haklıydı. Ama dediği gibi elimden gelen bir şey yoktu. Ki bu konuşmayı yaptığımızda henüz pizza takıntım başlamamıştı. En azından dönem dönem de olsa farklı şeyler yiyordum. Maalesef sonrasında durumum çok daha kötüye gitti. Son altı yıldır sadece ve sadece pizza yiyerek yaşıyorum. Pizza takıntımın nasıl başladığını çok net hatırlıyorum. Bir cumartesi günüydü. Annemle babam ilaç sektöründe çalışıyor. Birlikte bir konferansa gideceklerdi. Tam evden çıkarlarken babam acıyla yere yığıldı. Göğsünü tutuyordu. Hemen ambulans çağırdık. Annem de tabii babamla birlikte hastaneye gitti.
Her şey çok ani olmuştu. Annemle beraber gitmediğim için çok pişmandım. Evin içinde endişeyle dolanıyordum. Birkaç saat sonra annem aradı. Babam meğer kalp krizi geçirmiş. Neyse ki zamanında müdahale edildiği için atlatmış. Durumu çok iyiymiş. Bazı testler yapılmış. Annem sonuçları aldıktan sonra eve döneceklerini söyledi.
Mhm.
Hatta babamla da çok kısa konuştuk. Gelen iyi haberle rahatlamıştım. Neredeyse öğlen olacaktı. Hala kahvaltı etmediğimi fark ettim. Keyfim yerine geldiği için farklı bir şey yiyeyim. Annem gelince söylerim, hoşuna gider diye düşündüm. Buzdolabını karıştırırken üç tane donmuş pizza olduğunu gördüm. Rastgele bir tanesini aldım. Elime peynirli geldi. Fırında ısıtıp kahvaltı niyetine yedim. Çok seyrek pizza yiyen biriydim. Kendi kendime tadını bile unutmuşum. Bayağı güzelmiş dedim. Doktorlar babamın o geceyi hastanede geçirmesini istemişler.
Mhm.
Bir takım kontroller yapılacakmış. Anneme beni düşünme, ben başımın çaresine bakarım desem de dinletemedim. Ceren teyzemin akşam gelip benimle kalacağını söyledi. Bu vesileyle en sevdiğim teyzemi göreceğim için çok mutlu olmuştum. Öğlen yemeği olarak yine pizza yemeye karar verdim. Bakmadan kalan iki taneden birini aldım ve tahmin edeceğiniz üzere o da mantarlı pizzaydı. Teyzemin bir işi çıkmıştı. Geç geleceğini söyledi. Ben de akşam yemeği olarak kalan son pizzayı yedim. O da peynirliydi. Böylece gelecek altı yılda yiyeceğim günlük menüm oluşmuştu. Sabah peynirli pizza, öğlen mantarlı pizza ve akşam yine peynirli pizza. Ertesi sabah burnumda peynirli pizza kokusuyla uyandım. Teyzeme kahvaltıda pizza yemek istediğimi söyledim. Şaşırsa da beni kırmadı. Çünkü yemek konularındaki tuhaflıklarımı gayet iyi biliyordu. Aynı şekilde öğlen de mantarlı pizza isteğimi yerine getirdi. Pizza aşkım işte böyle başladı ve maalesef hayatımın baş köşesine oturdu. Sonraki günlerde, daha doğrusu yıllarda annem çok üzülse de pizza yememe izin vermek zorunda kaldı. Çünkü ağzıma başka hiçbir şey koymuyordum. Bunun tedavi edilmesi gereken bir sorun olduğunu bildiğinden zaman zaman girişimlerde bulunuyordu. Fakat hiçbirinde başarılı olamadı. Bu denemeler içerisinde en acayibi bir psikiyatristin denediği yöntemdi. Önce normal bir terapi seansı yaptık. Çeşitli sorular sorarak neden sadece pizza yediğimi anlamaya çalıştı. Ben de tümünü dürüst bir şekilde cevapladım. Bir sonraki seansta bana pizza dışında yiyecekler yemem için tavsiyelerde bulundu. Ertesi seansta bir şey değişmediğini öğrenince tek tip beslenirsen boyun uzamaz. Sadece pizza yersen kilo alırsın. Kimse seni beğenmez, sevgilin olmaz gibi şeylerle beni korkutmaya çalıştı. Sonraki seansta bunların da işe yaramadığını görünce bu kez ciddi ciddi bağırıp çağırmaya, hatta beni tehdit etmeye başladı. Sen şımarık bir kızsın. Bunu ilgi çekmek için yapıyorsun. Eğer pizza yemeye devam edersen rapor yazarım. Seni akıl hastanesine kapatırlar gibi şeyler söyledi.
Bu tabii son terapimiz oldu. Seansta söylediklerini anneme anlatınca beni bir daha o psikiyatriste götürmedi. Adam benden bile tuhaf bir tipti. Tedavi edemediği için takıntı yapacak ve beni sürekli telefonla arayıp rahatsız edecek diye çok korkmuştum. Bunun dışında bir de annemin uçuk bir tedavi denemesi var. Yaratıcı ve ilginç olsa da ne yazık ki işe yaramadı. Annem benim gibi yiyecek takıntısı olanların konu edildiği bir televizyon programı izlemiş. O bölümde beş yaşından bu yana sadece hamburger yiyen bir adam varmış. Programın yapımcıları adamı etkilemek için küçük bir gösteri hazırlamışlar. Adam her gün dört hamburger yiyormuş. Bu haftada yirmi sekiz, yılda bin dört yüz elli altı hamburger yapar. Bir kamyonun arkasına bin dört yüz elli altı hamburger koyup adamın evine gitmişler. Sonra da onu dışarı çağırmışlar ve bin dört yüz hamburgeri önüne boşaltmışlar. Sen bir senede işte bu kadar çok hamburger yiyorsun demişler. Adam çok şaşırmış, üzülmüş, hatta ağlamış. Sonunda da tedavi olmaya karar vermiş. Benim canım annem de kızını yola getirmek için aynı şovu yapmak istemiş. Bir yerden telefonlarını bulup o televizyon programını aramış. Fakat bir bölümde zaten pizza bağımlısı birini konu ettikleri için ilgilenmemişler. Annem bunun üzerine kendi imkanlarıyla yapmak istemiş. Fakat o kadar parayı bir kere de veremeyeceğini görmüş. Yine de pes etmemiş. Büyük bir haber kanalını arayıp benden bahsetmiş. Ortaya çok ilginç bir görüntü çıkacak. Hem kızımın da haberi yok. Tepkisini beraber göreceğiz. Bu sizin için de çok farklı bir haber olur, demiş. Onlar da ilginç buldukları için çekim yapacaklarını söylemişler.
Hı hı.
Annem ardından büyük bir pizza markasına gitmiş. Firma yetkilileri annemin yapacağı gösterinin televizyonda haber olacağını öğrenince sponsor olmayı kabul etmişler.
Hı hı.
Bir pazar sabahı kalktım. Annem mutfaktaydı. Beni görünce senin için pazar günü özel bir sürprizim var. Sana çok güzel bir yerden pizza sipariş ettim. Birazdan gelir, dedi. Gerçekten de yarım saat sonra kapı çaldı. Annem beni elimden tuttu. Şaşkın bakışlarımın altında dışarı çıkardı. Evin önünde bir pizza kamyoneti duruyordu ve ağzına kadar pizza kutularıyla doluydu. Sokakta bir muhabirle bir de kameraman olduğunu görünce annemin bir şeyler çevirdiğini anladım. Bana, "Miraycığım, güzel kızım, sence burada kaç pizza var?" diye sordu. Hiçbir fikrim olmadığını söyledim. Günde üç pizza yediğine göre üç çarpı üç yüz altmış beş ne yapar? Evet, bin doksan beş. Burada bir senede yediğin bin doksan beş pizza var. Bu kadar çok pizzayı bir insan nasıl yer? Kızım, lütfen bu alışkanlığından vazgeç. Bunu da kameraların önünde söyle ki herkes senin bu kararından haberdar olsun.
Pizza kutularına baktım. Anneciğim, senin bir senede kullandığın makyaj malzemelerini, babamın maç izlerken bir senede yediği patlamış mısırları bir araya getirirsek ortaya yine böyle kocaman bir şey çıkar. Kusura bakma ama ben bunu niye yaptığını anlayamadım, dedim. Annem inanılmaz bozuldu. Çok da haklıydı. Kadıncağız iyi niyetli bir şekilde o kadar hazırlık yapmış. Boynuna sarıl, güzel bir şey söyle. Yok, popomu dönüp eve gittim. Şu anki aklımla düşününce tam bir ergen gibi davrandığımı görebiliyorum. Bu hikayede maalesef mutlu son yok. on yedi yaşındayım. altı yıldır ikisi peynirli, biri mantarlı olmak üzere günde üç pizza yiyorum. Daha da ne kadar süre bu şekilde yemeye devam edeceğimi bilmiyorum. Yaptığımın çok yanlış olduğunun farkındayım ve elbette kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ancak benim gerçeğim de bu. Anlatması benden, gereken dersi çıkarması sizden. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçek olaylara dayanan insan hikayeleri ilginizi çekiyorsa bu kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.